Muhammed İkbal, Pakistan'ın mütefekkiri, o şöyle der: Ey basiretli insan, bir milletin sermayesi para, gümüş, kumaş, altın değil. Onun asıl sermayesi imanlı, sıhhatli, dinç, kudretli dimağlara sahip çok gayretli, cevval ve çevik evlatlardır. Bana zaman zaman talebelerim soruyorlar. Hocam diyor, nerede kariyer yapalım diyorlar. Nerede kariyer yapmamı tavsiye edersin diyorlar. Ben onlara diyorum ki, önce takva üzerine kendiniz kendinize kariyer yaptırın. Gönül aleminize kariyer yaptırın. Sonra nerede isterseniz orada master yapın, doktora yapın vesaire. Orada topluma faydalı hale gelirsiniz. Evet, bilgisayar başında oturarak sırf ilme çalışmak faydalıdır ama o kâfi değil. Cenab-ı on bir yerde emri bil maruf nehy anil münker. Yaşayacaksın ve yaşadığını yaşatacaksın.